Yeni bir günde yeni konuyla sizlerle birlikteyim. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum ama gerçekten çok fazla önemli konular var. Nedir önemli konular? Eyyamcı televizyon programcıları, eyyamcı eski hakemler. Kim bunlar? Başı çekenler kim? Söylemek istediğim Erman Toroğlu, Ahmet Çakar. Bir de bunun yanında Beyaz Futbol, Ertem Şener, Sinan Engin ve avaneleri. Yani ne demek istiyorum? Biliyorsunuz daha önce ne konuşuldu? Bir milat olarak görüşüldü. Ne dediler? Halil Umut Meler'e atılan Ankaragücü Başkanı'nın atmış olduğu yumruktan dolayı hakemlere sahip çıkalım. Her zaman güzel söylemler var. Güzel söylemler, temenniler var ama eylem var mı? Yok. Bu Türkiye'nin kanayan yarasıdır. Spor kamuoyunun kanayan yarasıdır. Nedir bu? Erman Toroğlu, Ahmet Çakar ve bir diğerlerine geleceğim ama Erman Toroğlu ve Ahmet Çakar her zaman negatif söylemden beslenen, yıllardır hakemleri eleştiren, ben bu zamana kadar hiçbir zaman Erman Toroğlu'nun kalkıp da belki de bir elin parmağını geçmez. Nedir bu? Her zaman maç biter, ekrana gelir, program başlar, hakem aşağı, hakem yukarı. Ben onun şeyini tanıyorum, ben onun babasını tanırım, ben onun abisini tanırım. Şöyle hakem, düdüğü as, onu as, bunu as ama hakemler hakkında ben Türkiye'de maç bitti ve harika bir hakemdi. Ömrü hayatımda böyle bir hakem görmedim. Bu çocuğun önü çok açık diyen bir Erman Toroğlu belki de bir elin parmağını geçmez şekilde hakemlerle ilgili negatif, menfi söylemler. Aynısı da Ahmet Çakar'da. Ben şunu söylüyorum, ben onların hakemlik dönemine yetiştim. Çok da iyi bilirim. Erman Toroğlu'nun da Ahmet Çakar'ın da hakemliği bugün de günümüzde bahsettikleri, aşağı yukarı vurdukları, söylemedikleri laf kalmadı ama kendileri de hakemlik döneminde Türkiye'de hiç de öyle söylendikleri gibi veyahut da hakemleri eleştiriyorlar ya, kendileri onlardan aşağı değildi. Türkiye'de yönettikleri maçlarda her zaman skandal kararlar, her zaman maçın üzerine gölge düşen kararları fazlasıyla vardı. Yani derler ya, dinime küfreden Müslüman olsa, kendileri zaten bugünkü eleştirdikleri hakemlerden daha da kötü hakemlik yapıyorlardı. Bu açık ve gerçek ve onlara her zaman buradan sesleniyorum. Tüm Türkiye videom üzerinden sesleniyorum. Ahmet Çakar ve Erman Toroğlu, bu işi bu kadar çok biliyorsanız toplum kamuoyuna öfke, kin tohumları ekmeniz yerine çıkın kardeşim. Gençlik Spor Bakanlığı olabilir, Cumhurbaşkanı'na çıkın, artık hangi yoldan gidiyorsanız el ele verin ve gidin deyin ki MHK'nin başkanı olarak biz geliyoruz, biz bu olayı düzelteceğiz deyin. Ama diyemezsiniz. Çünkü sizin bir yuvanız var, bir mental yapınız var. Siz eleştirmekle bu zamana kadar hep Maddi kaynak, manevi kaynak sağladınız. Spor programında diyorsunuz ki ben onun bilmem neyini biliyorum, bana bilgiler geliyor ama programda söyleyemem. Karşısındaki program sunucusu da Allah aşkına söyleyin kimden aldığınız bilgiyi söyleyemezler. Kimse de bunun altını araştırmaz. Erman Toroğlu her zaman der, bir cümleler kullanır, dersin ki futbolun gladyosu. Yok abi öyle bir şey. Söylüyorsan, ediyorsan belgesiyle konuşursun. Bu iş yıllardır aynısını yapıyorsun Erman Toroğlu ve Ahmet Çakar. Toplumu germekten başka bir işiniz yok. Aynen siyaset gibi muhalefet kısmı, ana muhalefet diyelim, isim vermiyorum parti ismi. Hiç, genelde derler ya, hükümet olmak istemez. Sorumluluğun altına girmek istemez. Sırtına yumurta küfesi almak istemez. Muhalefette kalalım, hep eleştirelim. Paramızı alalım, maaşımızı alalım. Biz böyle iyiyiz mantığı gider muhalefet tarafı olarak gözükür. Futbolda da sizin yorumculuğunuzda olay budur. Hiçbir zamanda gidip bu Türkiye'nin duayen spor yorumcusu olarak gözükürsünüz ama hiçbir zaman da elinizi taşın altına sokup da kalkıp federasyona gidip veyahut da başvuru yapıp veyahut da girişimler yapıp Merkez Hakem Kurulu'nun başına geçmezsiniz. Hakemleri bir nizama, bir düzene, toplumun rahatsız olduğu konuların üzerine gidip de hakemleri daha iyi performans vermeleri için uğraş vermezsiniz. Niye? Çünkü gittiğinizde MHK'nin başına bu işi başaramayacağınızı siz de biliyorsunuz. Çünkü sizin cemazelevvenizde de çok kötü hakemlikleriniz var. Ve eğer MHK'nin başına geçip başaramadığınız takdirde televizyon programlarına tekrardan geri dönüş yapıp da böyle eleştiri yapamayacağınızı, muslukların kapanacağını bildiğiniz için hiçbir şekilde görev üstlenmiyorsunuz. Taşın altına elinizi, bedeninizi sokmuyorsunuz. Oturuyorsunuz programlara. Program bir başlıyor. Fenerbahçe'nin maçı olduğunda Fenerbahçe hakemini eleştiriyorsunuz, hocasını eleştiriyorsunuz, başkanını eleştiriyorsunuz. Karşı taraftaki suyun karşı tarafındaki taraftarlara öfke ateşini körüklüyorsunuz. Galatasaray'ın maçı olduğunda Galatasaray maçını yöneten hakemleri, varları öyle bir cümleler kullanıyorsunuz ki bu sefer de Fenerbahçe taraftarları alevleniyor. Toplumu aslında geriyorsunuz. Toplumu sakinleştirici söylemleriniz 2 saatlik programda sadece 5 dakika. Geri kalan her şey çok bilen insan havasıyla her zaman toplumun birbirine, spor insanını, sporu seven toplumu birbirine katmakta en büyük ateşe odun atan insanlarsınız. Ben bunu esefle kınıyorum. Dedim ya, Erman Toroğlu, Ahmet Çakar, madem yıllardır televizyon ekranlarındasınız, artık bu işin en duayen ismi olarak görünüyorsunuz. Spor yorumculuğu dediğinde, eski hakem dediğinde, spor yorumculuğu dediğinde ilk başta ikinizin ismi yazıyor. Ama hiçbir şekilde bu hakemlerin, bu maç yönetimlerinin, bu MHK'nin sorunu konusunda Taşın altına elinizi sokmuyorsunuz. O yükü sırtlamıyorsunuz. Niye? Sırtladığınızda başaramayacağınızı biliyorsunuz. Başaramayınca da tekrardan televizyon programlarında özellikle izlenen, söylemleri dikkatle dinlenen yorumcu olamayacaksınız. Bunu çok iyi biliyorsunuz ve hep bu tarafta kalalım, hep eleştirelim. Halil Umut Meler yumruk yedi. Ne oldu arkasından? Daha ne diyeyim, bir haftası geçmeden yine hakemler, yine hakemler, yine hakemler. Hakemler hata yapabilir. Alın görün Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçlarında, Galatasaray'ın Sparta Prag maçında Anthony Taylor'ın yapmış olduğu hatalar var. Herkes hata yapıyor. Dünyada hatasız hiçbir hakem yok. Çok iyi hakemler var ama bizim ülkemizde siz sadece hakem eleştirmekten, kulüp başkanlarıyla, kulüp yöneticileri, futbolcuları eleştirmekten, hiç futbolun nasıl kazanılabilir, doğrular nedir? Sizin söylemleriniz yanlışlar üzerine gidip daha çok yanlışları konuşalım, doğruları küçücük bir dipnot olarak konuşuyorsunuz ve buradan da toplumu geriyorsunuz. Toplumu geren en büyük iki etken Ahmet Çakar ve Erman Toroğlu'dur. Bunun dışında diğer bir şey söylemek istiyorum. Geçen program yapıldı. Beyaz Futbol, Ertem Şener. Devrim Zengi bir tahkim kuruluyla görüşmüş. Bunu sayfa sayfa aşağı indirdin ve okudun Ertem Şener. Okuduğun şeyde Devrim Zengi soruyor, bu görüntü var mı? Adam diyor ki evet var diyor tahkim kurulu. Bein Sport'tan almış. Ertem diyor ki çok büyük bir şey yakalamış gibi. Aa burada dur diyor. Görüntü varmış diyor. Şey varmış diyor. Buradan yol yürümeye yürüyor. Sevgili Ertem Şener. O yazıların en sonuna doğru geldiğinizde 6 kişilik oylama 3-3 başkanın bir oyu 2 oy gibi gözükür ki cümlenin sonunda ne diyor yazıda? Orada tahkim kurulunun şeyde işte biri dedi ki ceza vermeyelim, biri dedi ki para cezası verelim, altında ne diyor? Eylem net değil, yapıp yapmadığı belli değil diyor tahkim kurulu. Kim için söylüyor? Icardi için söylüyor. Sen şimdi Bein Spor'ta görüntüler var dediğinde direkt Icardi'yi yapmış olarak lanse ettin. Sanki maden bulmuş gibi bir dakika bir dakika burası çok önemli dedin. Ama o tahkim kurulunun en son cümlelerinde ne diyor? İyi izle ama oraya hiç yukarı çıkmıyorsun. Aa bir dakika arkadaşlar, hani Bein Spor'da görüntü varmış ama bakın tahkim kurulu da burada şunu söylüyor. Eylem net değil, yapıp yapmadığı belli değil diyor tahkim kurulu. Anlatabiliyor muyum? Bunu niye üstüne basarak söylemiyorsun Ertem Şener? Yani Bein Spor'ta görüntüler olabilir. Orada anlatıyorsun. Yok Icardi demiş ki iç çamaşırını düzeltmiş, şunu yapmış. Orada Icardi zaten Disiplin kuruluna gelip de orada ifade vermedi. Bunu neye göre söylüyor tahkim kurulu? Yani bu sadece Icardi üzerinden söylemiyorum. Bu genel olarak resme baktığımızda gerçekten soru işaretleri fazla olan bir şey. Icardi savunuculuğu değil bu. Maçın ayrıca Türkiye Futbol Federasyonu, Sayın Ekşi, Allah rızası için gidin artık. Gerçekten gidin. Gerçekten çok karanlık, çok derin, çok insanların canını yakacak duruşlar sergiliyorsunuz. Tamam, Icardi yapmışsa böyle bir şey, net bir görüntüm varsa zaten bu bir maçta olmaz. Zaten aradan bir hafta geçecek, tam bir maç günü, bir haftadan fazla olan süre tam bir maç günü sabahı karar veriyorsun. Neyi ateşlemeye çalışıyorsunuz? Kimleri, hangi taraftarları karşı karşıya getirmeye çalışıyorsunuz? Toplum bunu gayet çok iyi biliyor. Federasyon tüm kuruluyla istifa etmesi her kulüp için doğru bir karar olacaktır. Ama eder mi, etmez mi onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Yapılan bu şeyler, maçın gününde Icardi'ye ceza verilmesi, maç bir ceza olması net açık, hani beIN Sport'un görüntüleri var diyorlar. Bunu açıklamakla mükellefsin. Görüntüyü göstermekle mükellefsin. Verdiğin bir cezayı neye verdin? Söyleme göre mi, eyleme göre mi, bir taraftarın çektiği video görüntüsüne göre mi? Bundan sonra gerçekten bütün taraftarlar ellerinde telefon, futbolcuları kameraman gibi, ajan gibi takip edecek. Yapacağı en ufak hareket gerek montaj gerek montaj değil, orijinal görüntü. İnanın bu haftadan sonra çok farklı şeyler çıkacağına inanıyorum. Bunun yanında Sinan Engin. Sinan Engin bak, çok iyi, sakin, sükunetli, aklı selim konuşmaya çalışıyorsun. Geçen gün diyorsun ki cumartesi gecesi programında yine Beyaz TV'de Ertem Şener'le ne diyorsun? Icardi artık yedek olmalı. Icardi artık oyundan almalı. Sevgili Sinan Engin, sen futbol adamısın. Sen futbolcuydun. Icardi geçen sene geldiğinde Icardi'yi çözene kadar Icardi ne goller attı. Icardi'nin peşinde tüm defans geziyor. Icardi geçen yıldan geldiğinden beri en büyük derdi nedir? Icardi yan toplarla beslenemeyişidir. Icardi pres yaparken arkasından takımın alan daraltma olayını yapamayışıdır. Icardi'nin birçok el hareketinde gördük. Takım arkadaşlarına gelin, benim arkamdan benim gibi pres yapın veya yandan orta yapın, bir şey yapın, neler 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 söylüyordu. Bunlar konuşuluyordu. Icardi'ye baktığımız zaman Icardi Sparta Prag ilk maçında birinci golde Kerem Demirbay attığı golde de ikinci golde de üçüncü golü zaten kendi attı. Icardi'nin imzası vardır ve Icardi topu aldığında kolay kolay saçma sapan kaybetmez. Bir Zaha gibi kaybetmez. Icardi topu aldığında çok olumlu kullanır. Icardi oyunu okuyor. Icardi her duran topta defansa geliyor. Icardi hala dünkü maçta da ve önceki maçlarda bile pres yaparken arkasından arkadaşlarının yakın oynaması için el kol hareketi yapıyor. İsyan ediyor adam. Ve Icardi'nin yanında Icardi için tedbir olan en az iki stoper hazır bekliyor. Çıkamıyor. Icardi'yi bütün takımlar, bütün rakipler Icardi oynarken Icardi'yi savunuyor. Allah aşkına ya.
Sen Icardi'nin neyinden memnun değilsin? Neyinden Icardi yedek kalsın diyorsun? Bunlar algı yönetmedir. Bunlar taraftarın üzerine algı yönetip taraftarın Icardi ve bir başka oyuncuya baskı yapması, sosyal medyadan aleyhte yazılar yazmasına sebebiyet veriyorsunuz. Icardi sadece golcü olmadığını asistleriyle, geri gelip top almalarıyla, ara toplarıyla biliyorsunuz Sparta Prag maçında ve daha önce de oldu. Barış Alper'e attığı pas, Türkiye'de şu an hangi oyuncu öyle bir pas verebilir, oyunu okuyabilir, koşu yoluna gönderebilir, al da at diyebilir. Icardi gibi bir adam bunu yaparken karambole atmıyor o pası. Ayağının dışıyla atıyor ve al da at diye gönderiyor. Barış sonuçlandıramadı, o ayrı bir şey. Sadece Icardi'yi golcü gözüyle bakarsan gol atamıyor diye dersen olmaz. Icardi'yi savunan iki stoper, Icardi'nin bakın Sparta Prag maçında son golde Vinicius Junior girdi. İki stoperi alıp önüne çekti. Icardi o anda boşa düşebildi ve Barış Alper'in verdiği pasta da golünü attı zaten. Ama Icardi ileride yalnız kalıyor ve ileride yalnız kalırken de arkasından çok çabuk saha içine destek gelen oyuncusu olmadığı için şu an gol atamıyor gözüküyor. Bu sadece Icardi ile ilgili yapmış olduğun söylemden dolayı Sinan Engin, bunun cevabını veriyorum. Diğer futbolcularda öyle. Bak Fenerbahçe'de baktığınız zaman Dzeko çok iyi desteklenebiliyor. Bunu Fenerbahçe iyi çözmüş. Ortalarla, kafa toplarla yani Dzeko'ya çok iyi alan yaratabiliyor ama Galatasaray'da şimdi Köh geldi. Köh solda ilerleme gayet güzel işler yapmaya başladı. Sağ tarafta bu sıkıntılarımız olabiliyor. Barış Alper oynadığında daha aktif olabiliyor Icardi'ye paslar. Ama Galatasaray Icardi geldiğinden beri gerçekten bir de Okan Buruk'un oyun taktiğine baktığımızda Icardi çok yalnız kalıyor. Yalnız kaldığı için de elbette gol üretemiyor. Gol üretemeyince adam orta sahaya kadar girip defansa gelip duran toplarda iyi bakın kaç tane duran toplarda kafa topu çıkarmıştır, kornerlerde çıkarmıştır. Mücadele veriyor. Sadece gol olarak, gol beklentisi olarak Icardi'ye bakarsanız bu yanlış açı olur, yanlış görüş olur. Bunun dışında spor kamuoyunu, spor yorumcuları, Allah aşkına işte TRT Spor, A Spor, burada çıkan spor yazarların inanın %70'i Kofti'nin önde gideni. Bana göre nasıl Kofti'nin önünde gideni? TRT Spor'a çıkanlar biliyorsunuz zaten konuşmalarını tırpanlamaları lazım. Öyle net konuşamazlar. Yeni sosyal medya kanalları çıktı. Artık Ahmet Çakar'ıydı, Rasim'iydi ve birçok insanıydı. Oralarda çok daha rahat konuşabiliyorlar. Çünkü kanal baskısı yok. Sponsor dertleri yok. Tamam mı? Burada ben Levent Tüzemen'i çok beğeniyorum. Bunun dışında bir iki yorumcunun dışında A Spor'da, TRT Spor'da Allah aşkına. Yani şu var, o kadar boş konuşuyorsunuz ki haber aldım dediğiniz insanların kaynağı yok, bilgisi yok.
Futbol tuttuğunuz takımlarıyla ilgili özdeşleşemiyorsunuz. İsyanınız olmuyor. Ateşiniz yok. Sadece kanalın spor yorumcusu olarak olmuşsunuz. Hoş gelen söylemler, cümleler rüzgara göre yön buluyorsunuz. Maçın gününe göre yorumcusunuz. Paramıza bakalım, yolumuza bakalım, kimseyi rahatsız etmeyelim. Ne sütümüz taşsın, ne yoğurdumuz dökülsün diyen spor yorumcularısınız. Yani burada gerçekten öyle bir söylemler var ki boş insanlar konuşamıyorlar. Tabii kanalın da ister istemez bir vizyonu, bir misyonu var. Onun dışına çıkamıyorlar. Çıkanlar da zaten kanaldan, spor yorumculuğundan elini eteğini çekip sosyal medya yorumculuğuna geçiyor. Burada dedim ya birçok spor yorumcusu var. Gerçekten çok koftisiniz. Hele en önemli şey spor basını. Biliyorsunuz Semih Kılıçsoy çok iyi bir çocuk. Juventus'ta Kenan var. Real Madrid'de Arda Güler var. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu var. Galatasaray'da Kerem var. Barış var. Hemen iki maç oynayınca, iki gol atınca dünyanın en ileri kulüpleri istiyor oluyor. Baktığımızda sezon bitiyor, giden kimse yok. Hani Sacha Boey gitti, istisnai bir durum. Sacha Boey gerçekten beklentinin çok üzerine çıktı ve en büyük vitrini Şampiyonlar Ligi'nde yaptı. O şansa gitti. Hemen bir maç oynuyor. Hani Semih Kılıçsoy, Semih çok iyi çocuk, çok iyi son vuruşları var. Hemen iki gol attı diye dünyanın en büyük kulüpleri Semih'i istiyor. Öyle bir haber yapıyorsunuz ki bu, yani şu var. Ulusal medya, görsel ve yazılı basında bir haberler Arda Güler kadroya gelmiş, Arda Güler için gideceği takım belli oldu. Nasıl belli oldu? Ne, kim konuştu? Neye göre konuştu? Semih gol atmış, dünyanın en büyük kulüpleri Semih radarını aldı. Semih'e bilmem kaç para teklif ettiler. Spor yorumcusu bunu söylüyor. Kaynak yok. Bilgi yok. Basın bunu yazıyor. Kaynak yok. Sadece söylem. Taraftar da gaza geliyor. Neyi gaza? Yemiyor artık bunlar. Gerçekten var ya, spor kamuoyunu okurken, görsel ve yazılı basında, görseli dinlerken, yazılıyı okurken inan gülüyoruz. Hemen iki maç oynasın, güzel oynasın, gidiyor. Kerem'i geçen seneden beri gidiyor diyorsunuz. Kerem'in bir yere gittiği yok. Ya yabancı kulüp, Avrupa'nın ileri gelen büyük kulüpleri bir futbolcuyu beğendiyse, takip ettiyse scout ekibi her şeyi çatır çatır gelir, alır. Senin orada hiçbir şekilde adamı tutma gibi şansın olmaz. Spor kamuoyu gereksiz haber olsun diye hani yayıncı kuruluş bekliyor, basın da bekliyor, haber yap diyor, bilgi ver diyor, yazısı çıkması lazım. O da ortaya bir yerden kaynak geldi, bir yerden şey geldi, duyumlarımız var. Bu futbolcuyu dünyanın en büyük kulüpleri istiyor, istiyor dedikleriniz abi gerçekten çok yalan ya, çok boş. İstiyor, bekliyoruz bakalım, söylendi. Semih Kılıçsoy, Kenan, Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz. Onun yanına daha nice futbolcuları sezon sonuna doğru Üstüne çıkacaksınız. Bakalım sezon bittiğinde Avrupa'nın, dünyanın en büyük kulüpleri bakalım kimleri alacaklar. Kimleri alacaklar buradan göreceğiz. Her sene söyleniyor ama sonuçta bir şey yok. Yazı yazılıyor, sen okuyorsun, kalıyorsun. Sonuç fos. Bunun da tek sebebi kendini spor kamuoyunda ağı kolu kuvvetli, beşeri ilişkileri kuvvetli sandığımız spor yazarlarının yapmış olduğu haberler, gazetelerin yapmış olduğu çıktığı haberler hepsi lafı güzarf. O yüzden şu an Türkiye'de gerçekten Avrupa'ya gidecek veya da Avrupa'dan daha iyi bir yere gidecek oyuncularımız birkaç tanesi mevcut ama söylenenlerin o kadar bir yere gitme ihtimali fos. Bu yüzden spor kamuoyuna gerçekten çok fazla ihtimam göstermeyin. Galiye de almayın. Kendiniz zaten futbolu izliyorsunuz, futbolu görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Kimin nasıl gideceğini, kimin gidebileceğini, kimin bir yurt dışına gitse büyük kulüpte oynayabileceğini siz zaten kanaat getiriyorsunuz. O yüzden bu spor yazarlarına, takımın spor yazarı gibi duran insanlara çok da ihtimam göstermeyin. Ama toparlayacak olursak bir de TFF dedim ya, yani TFF çok farklı yere gidiyorsun, çok farklı şeyler yapıyorsun. Dün Galatasaray maç öncesi böyle yaptın. İşte penaltı verildi, verilmedi falan. Ahmet Çakar diyor ki offside değil bilmem. Sen kimsin ki Ahmet Çakar? Gözünü seveyim ya. Yeter artık. Yeter artık ya Ahmet Çakar. Yok bilmem 1 metre 2 metre offside değilmiş. Ya normal VAR vardı, onu da kabul etmeniz. Yarı otomatik sistem var. Yani sistem bu sistem. Sen sistemden ne kadar iyi görebilirsin? Sadece televizyonda gördüğün şeyler. Erman Toroğlu diyor ki, Ahmet Çakar da söylüyor. Vinicius Junior bilmem hakeme küfür etmiş. Abi somut delil lazım. Hakem, yani kimse kusura bakmasın öyle küfür ettiğinde hakem veremeyecek. Bu kadar da ayaklar altında değil Türk hakemliği. Ha, dün akşam dediğim gibi Icardi'nin cezasının çıkması gerçekten ortalığı yangın yerine çeviriyor. Allah'tan Galatasaray dün galip geldi. Olmasaydı, daha farklı şeyler olsaydı bugün Türkiye futbol kamuoyu yangın yeri olacaktı. Birçok spor yazarı da ellerini avuşturarak bekliyor ki Galatasaray puan kaybetsin ki daha da ateşe odun atalım. Ama olmadı. Galatasaray galip geldi. Belki de tabii Fenerbahçe'de haklı serzenişte, Galatasaray'da haklı serzenişte ama bunu topluma, toplumun gerginliğine daha fazla gerginlik katan insanların başında benim kanaatimce, ben toplumu infial yaratmak için yapmıyorum. Bu da benim görüşüm. Ben Erman Toroğlu'nun, Ahmet Çakar'ın gerçekten toplumu sakinleştirici, toplumu bütünleştirici spor kamuoyu yorumcusu olduğuna inanmıyorum. Tamamen Aleyhte konuşmakla prim yapan insanlar olarak görüyorum. Hakemliklerini de biliyorum. Hakemlikleri de öyle iyi hakemlik değildi. O yüzden çok fazla da Türk hakemleri, şimdiki hakemlere çamur atmalarına gerek yok. Ha, izleniyor mudur, seviliyor mudur? Seviliyordur. Ben Erman Toroğlu, Ahmet Çakar'ı severim, saygı duyarım. Ama yapmış oldukları yorumculuğa da ben de eleştiri koyarım. Bu da benim mizacım. Yani ayrıca Ahmet Çakaroğlu geçen seneden beri, birkaç seneden beri, sezon başından beri hep Fenerbahçe şampiyon olacak, Fenerbahçe uzak ara şampiyon olacak. Orada maç skorları yapıyorlar. Söyledikleriniz hiçbiri tutmuyor. Hiçbiri tutmuyor. Bu da sizi gösteriyor ki yani kendi kendinizi aşağı çekiyorsunuz ama hala hiçbir şey olmamış gibi bir sonraki programa çıkıp rahat rahat konuşabiliyorsunuz. Millet de sizi izliyor. Yani söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Türk futbolunu, Türk kamuoyunu, Türk spor camiasında gerçekten Türkiye Futbol Federasyonu son sürece girildi. Bu köprünün altından çok sular akar. Gayet çok farklı yerlere gidecek. Çok farklı şeyler olabilir mi? Bir an önce neresi kim yapması gerekiyor? Hangi kurumun yapması gerekiyor? Bu ateşi, bu öfkeyi aşağı çekmesi lazım. Çünkü toplum içinde gerginlikler oluşuyor. Millet sokakta söyleşiler yapıyor. Bu söylemler dolayısıyla millet kendine tepki yapmaya, atışmalar, tartışmalar yanlış yerlere gitmeye başlıyor. Bunun da en büyük sorumlusu Türkiye Futbol Federasyonu, Merkez Hakem Kurulu ve bunun da daha kadayıflısı televizyon kanallarında yorumculuk yapan sözde usta yorumcular. Toplumu geriyorsunuz. Lütfen vites düşürün. Çok farklı söylemlere giriyorsunuz. Sokak jargonuyla konuşuyorsunuz. Lütfen kendinize gelin. Bu iyi bir şey değil. Ligin son virajı girdi. Galatasaray avantajlı duruyor. Puan 2 puan önde olduğu için Fenerbahçe arkadan saldırıyor. Son maçlar her dediğim gibi taraftarları memnun etmeyen sonuçlarla gidiyor. Kadrolara baktığınızda taraftar gerçekten göze hoş gelen futbol görmek istiyor. Ama göreceğiz. Bakalım son zamanlar geldi. İnşallah daha da kötüsü olmadan, daha da fazla gerginlik olmadan bu sezonu bitirir. Önümüzdeki sezona tüm kulüplerimiz düşenleriyle, yeniden Süper Lig'e çıkanlarıyla yeni bir sezona inşallah hayırlısıyla gireriz diyorum. Önümüzde biliyorsunuz şampiyona var. Milli takımımız için başarılar diliyorum. Hepinize en kalbi duygularımla sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.